Burada çok yakında bir camide ben bizzat dinledim. Bir tırnak içinde bir mübarek zatı bizzat dinledim. Burada anlatmaktan haya ederim anlattıklarını. Ama ez cümle şöyle söylüyordu. Sahabe, Peygamber aleyhisselam affeder, çok affedersiniz. Ama bunu bir mübarek zat söylüyor. Buralarda bir yerde, yani evet buralarda bir yerde. Peygamber, sahabe-i kiram hazretleri Peygamber aleyhisselam nasıl tuvalet yapıyor diye onu böyle röntgenlerlermiş. Şimdi böyle bir şey mümkün olabilir mi? Böyle bir sahabe olabilir mi? Böyle bir peygamber olabilir mi? Böyle bir din algısı olabilir mi? Hatta ve hatta böyle bir insan olabilir mi? Böyle bir insan olabilir mi? Dediğim gibi dini hayat birkaç yüzyıldan beri ayrıntılarla meşguldür. Biz geçmişte neler olup bittiğini konuşuyoruz ama bugün ne olması gerektiğini konuşmuyoruz. Geçmişe doğru düşünüyoruz. Bugüne ilişkin düşüncelerimiz yok. Dolayısıyla bugünü etkileyemiyoruz. Söylediklerimizin bugün de hiçbir yankısı yok. 21. yüzyılla Kur'an-ı Kerim'in ilişkisini sağlayamıyoruz. Kur'an-ı Kerim üzerinde o kadar çok spekülasyon yapıyoruz ki Allah muhafaza etsin. Yani bunları özümsemeden spekülasyon yapıyoruz. Bunlar hayatımızın kendisi değil. O yürüyen Kur'an'lı şeklinde yapılan tanıma uygun değil, tanımlamalarımız uygun değil. Bizi artık ne sakallarımız ifade ediyor, ne başörtülerimiz ifade ediyor.